Bu altmış sonrasındaki İslamcılık hafızasını kaybetmiş bir İslamcılık. Hafızasına tekrar kavuşması gerekiyor. Şairin dediği gibi eve dönmesi gerekiyor İslamcılığın. Yani eve, şarkıya tekrar dönmesi gerekiyor.
Şarkıya dön, evine dön.
Tabii o da usuli'd-din ve usul-i fıkıh, yani aslayına tekrar dönmesi gerekiyor. Aslayına döndükten sonra ancak İslamcılık kendi otantik varoluşunu inşa edebilir.
Ama bu asla dönmek hep vurgulanır hocam.
Buradaki asıl buradaki asıl ben usuli'd-din diyorum, yani asıl kaynaklar demiyorum.
İslamcılığın mümeyyiz tarafı.
Orada böyle ince bir fark var. Yani as, asıllara dönmek, Kur'an ve sünnete dönmek çok kadük bir ifade. Tam tersine çok tehlikeli de bir ifade. Çünkü Müslümanları protestanlaştıracak, tabii asleyn diyorum burada, kastettiğim bu zaten.
Sen usule fıkha dönmek diyorsun bence.
Usul-i fıkıh ve usuli'd-din dedim yani. Asıllara dönmek, salt asıllara dönmek aslında Müslümanları, hani o çokça karşı olunan, iki binlerin başına çokça karşı olunan bir şey vardı. Ilımlı İslam tartışmaları vesaire vardı ya. Biz bunu biraz daha genişletelim. İslam'ın protestanlaşması meselesine, protestanlaşması ithamına diyelim ya da te- tehlikesiyle tehlikesine karşı karşıya bırakabilir. Asıllara dönmek, salt asıllara dönmek. Çünkü bizim yani insanlık tarihinde tecrübe ettiğimiz şey bu. Metinler, lafızlar vesaire, anlamlar orada kalmaz.
Hmm. Orada bir hata yaptım hocam ilk dönem İslamcıları, Afganiler filan asıllara dön.
Bir kısmı tabii bir kısmı yap.
Yani Kur'an'a ve sünnete dönme çağrısı çok tekrar edildi ve bence bir hataydı yani o.
İlk, ilk dönem ya o yani tabii ki fazlasıyla büyük bir hataydı. Orada ilk İslamcılar demeyelim. İslamcılar dediğimizde gayri ihtiyari olarak modern bir fenomen olan İslamcılığı modernist bir şeye hapsediyoruz. Bir pozisyona hapsediyoruz. Bu problemli bir durum. Bunu İsmail Kara Hoca çok yapıyor. Yanlış bir ifade, doğru bir ifade, doğru bir tavır değil. Çünkü şeyin hakkını yiyoruz yani. İslamcılar, ilk dönem İslamcılar diyelim. Sadece Mehmet Akif ya da Abduh, Afgani falan değil. Mustafa Sabri Efendi'yi nereye koyacaksınız? Zahid Kevseri'yi nereye koyacaksınız? Elmalı Hamdi'yi nereye koyacaksınız? Ki Elmalı Hamdi'nin daha politik bazı nispeten modernist denebilecek çok tartışılmaz şeyler var ama usul olarak hiç modernist, kesinlikle modernist değil yani Elmalı Hamdi. Yani bunu nereye koyacaksınız? Bunlar da İslamcı, ilk dönem İslamcı. Usuli'd-dine vurgu yapıyor, usul-i fıkha vurgu yapıyor. Neden bunları referans almıyoruz da Abduh'u, Afgani vesaire alıyoruz? İşte onlar onların İslam asıllara dönüşü İslamcılık, İslamcılığa eşitliyoruz.
Zahid Kevseri, Mustafa Sabri Efendi.
İddiamız burası. Benim biraz da iddiam, vurgum da biraz bu. İslamcılıktaki problemli veya eksik, yanlış şeylerin tavsiye edilmesi gerekiyor. Bu yanlış şeylerin başında da asıllara dönüş iddiası var. Bu çok naif bir ifade, çok naif bir yaklaşım. Ama tabiri caizse ifade etmek için o örneğe başvuracağım. Teşbihte hata olmaz ama olsa da affola. Protestanların, gerek Kalvinistlerin gerek Luthercilerin, Protestanların temel argümanları çok benzerdi yani. Kaynaklara dönelim, asıllara dönelim. Ama kaynaklar veya asıllar dediğimiz şey sünneti, pratiği, ümmetin icmasını, sahabenin icmasını aradan çıkarmakla eşdeğer. Bunu çıkardığınızda da Kur'an-ı Kerim'e veya sünnet-i seniyeye yaklaştığını, onu anlamaya çalıştığınızda aslında zihniniz pür, saf, temiz bir zihin olarak o metinlerin otantik olarak, yani sahih olarak indiği dönemdeki anlama ulaşma kapasitesine sahip değil maalesef. Tam tersine zihinlerinizin inşa edildiği yirmi birinci yüzyılın algı şeyine ise, algı kategorilerine ise o kategorilerle Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışıyorsunuz. Aslında bunun daha açık ifadesi yirmi birinci yüzyılın modernitesinin inşa ettiği bir zihin tarafından Kur'an-ı Kerim'in bir yorumuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. O Kur'an-ı Kerim'in veya sahih sünnetin diyelim otantik, orijinal anlamı değil veya pratiği değil. Bunu nasıl sağlayabiliyoruz? Bunu zaten Hazreti Peygamber'in ifadesi, sahabenin ifadesi ve pratikleriyle yapıyoruz. E bu da zaten bize usuli'd-din ve usul-i fıkıh dediğimiz klasik usullerle buraya tedvin edilerek geliyor. Aradan onu kesip attığımızda doğrudan orijinal veya otantik anlama ulaşamıyoruz. Protestanlar bu anlama ulaşabilecekleri varsayımıyla hareket ettiler. Katolik kilisesine isyan ettiler tabiri caizse, protestoyla yola, baş, yola çıkan şey bu dini otoritenin veya dinin otoritesinin politik otoritelerin emri altına girmesine ve dini kavrayışın bir kaotik ortamla karşı karşıya kalması neticesini ortaya çıkardı. Hatta şöyle diyelim, Hristiyan ümmetin parçalanması sürecini başlattı. Ve bugün hala bu devam ediyor. Bu bağlamıyla İslamcı, ilk dönem İslamcıların, ilk dönem İslamcılarından kaynaklara dönelim, asıllara dönelim iddiasında bulunan aktörleri bugün için çok ciddiye almamak gerekiyor.